Herkese merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir oyunla karşınızdayım.
Bu gerçekten bir manyak oyun.
Evet. Her yer uçuyor. Ölümsüz bu da arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Tren üstünden geçiyor, kamyon üstünden geçiyor. Şuradaki patladıkları şeyler arkadaşlar, gördüğünüz şey biz patlattık araçları.
Şunu biz patlarız. Bir kafa atıyor, ölüyor.
Hadi bir göstersene la.
Tamam.
Minibüsle. Arkadaşlar bakın, minibüs asla patlamaz. Çok zor patlar. Ama bu tek vuruşta.
Oh.
Tek vuruşta alır bakın.
Bu olmuyor.
Olmuyor la. Bu, bunu olmuyor.
No diye. Arkadaşlar penguenle baskın yaptım dükkana.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Adam adam el bir kuruş bile vermedi. Yine baskın yapıyorum. Baskın paraları çal çal ver ver.
Ve pahalı.
Umut da bir eve gitti, yemek yapın dedi. Para ver dedi. Para verdiler, hemen oraya gideyim.
Evet arkadaşlar.
Sen de burada bir saat bekleme. Arabam patladı. Kafa atıyor bende. Uf. Evet, çok güzel oyun.
Arkadaşlar oynamak isterseniz keçi oyunu yazın. Orada birinci çıkıyor. Birinci çıkıyor, bir de keçiyle başlıyor.
Bak para verdiler. Bir de yemek yapıyor bu. Işık fırlat. Aha para öldü.
Bu arada arkadaşlar.
Para. Parayı aldı.
Arkadaşlar siz oynarsanız bilene şey ölürsünüz ya. Ölürsünüz şeyden.
Hiç ölmüyor, ölümsüz.
Ölümsüz, bir de çok komik. Az önce bir baskını yaptı. Ee, şeyi de göster. Şeyi de, koşu bandını da göster.
Tamam. Evet, koşu bandı da var. Şu kızı
Koşu bandı. Normal bildiğiniz koşu bandı ama taş mal.
bir fırlatıyor var ya. Dur bak.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Ağır çekimi aldım. <laughs> Olmadı.
Olmadı. <laughs> Olmadı arkadaşlar.
Dur bir daha. Bekleyin bakın göstereceğim. elli bin basmışlar. Bu ne lan? Baga girmiş. Yenge sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar trambolinde zıplıyor. Bir kere bir de şeyden de kayıyor.
Adam hem ağlıyor hem oy veriyor ya.
Az önce <laughs> az önce adam şey burayı bozduk arkadaşlar. Bu da adam bize oy verdi.
He.
Penguen'e oy verdi.
Burada da adam yanıyor, hasar almıyor ki.
Arkadaşlar siz adam <laughs> ağlıyor.
Bak çok güzel kafa atacağım.
Oo.
We are yellow. Işık.
Kafa çektim. Hiu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane adamı ıcıcık yumruklasanız ölüyorsunuz ya.
Üf, bu ne lan?
Bu ne? Normal bu.
Bu nasıl alacağım? Don. Hıyar yalan bu. Oha.
Nereye uçtun lan?
Oha uçtu. Dur arkadaşlar ben bir şey almaya çalışayım geliyor. Evet arkadaşlar bura bura zürafa buldum. Bismillah. Adamın boyu on bin metre. Dış. Tek çekerim.
Ya bu çok komik değil. Bunlar kaydıraktan kaysana su kaydırağından.
He.
<laughs> Arkadaşlar bunun üstünden tren geçiyor, tren patlıyor ya resmen.
Hey. Ölmüyorlar. Ölümsüz.
Ölümsüz bunlar.
Işın.
Hele hele keçi. Çılgın hareketler yapıyor arkadaşlar keçi.
Oyun link li, aşağıda link vere, verebilirsem bu oyunun veririm, yoksa veremem. Bu oyunun linkini belki veririm, belki veremem. Bilmiyorum. YouTube'dan öğrenirim. Hiç zıplamıyor ki. Bir bakmışız uzaydamış. <laughs>
<laughs> Lan bu boşu boşuna çıkalım. Oha çıkamıyor.
Çıkık.
Çıkamıyor arkadaşlar.
Çıkamıyor lan. Öldü. Bunu biz kedi yapalım.
Keçi daha komik. Arkadaşlar bu arada şu şuraya ki.
Dibini kırdı.
Arkadaşlar oyunun fotoğrafı şurada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Bir de bu arkadaşlar. Goat Simulator yazacak.
Evet. Adı şey resmi de o arkadaşlar.
Oynadıktan sonra nasıl indirilir onu göstereceğim. Play Store üzerinden.
Oha. Play Store üzerinden durdurup şimdi yükleyebilirsiniz.
Şuradan kayalım.
Ya da yüklemeyin.
Play Store üzerinden yükleyeceğiz ve videoyu bitireceğiz. Çok güzel. Buradan kayacağım. En komik burası buradan. Hiu.
Oo arkadaşlar. Bir versene bir şey yapacağım. Var şurada mega mega şey mi vardı? Şu trambolin gibi lan.
Al sen göster. Ben o zaman videoyu durdurayım. Ya başlatayım derim, siz de görün.
Evet arkadaşlar. Bankaya daha daha komik bir soygun yapacağım. Hay lan öldüm. Bu ne arkadaşlar?
Küfür etme. Bu ne lan?
<laughs> Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bunu bilen varsa, bu, bu oyunu oynayan varsa, bunu bilen varsa yazsa, yazsın yorumlara. Galiba aşıklar birbirlerini koruyorlar. Böyle galiba. Bilmiyorum.
Of.
Keçi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi keçi kupası. Keçi kupası aldık. Keçi kupası.
Evet arkadaşlar, sıra Play Store üzerinden yükleyelim bunu. Evet. Buraya arkadaşlar. Burada keçi keçi oyunu oy otunu dedim. Otunu ne lan? Şu oyunu yazdım, oyunu yazdım. Ara. Evet şu arkadaşlar. Brawl Stars neden çıktı bilmiyorum. Bu. Burada istediğinizi de yükleyin.
Çeşitleri de var.
Bak bu arkadaşlar. Sonra yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.